Tatam! Dirim Hanım'ın harikalar diyarına hoş geldin. Şimdi içeride göreceklerine hazır ol. Çünkü onlar Dirim Hanım'ın iç mimarlara ve Artemim'e karşı kazandığı zaferler.
Abartmayı çok seviyorsun değil mi?
Hoş geldiniz Demir Bey.
Çıkıyor muydunuz? Sonra da yapabiliriz toplantıyı.
Yo, sizi bekliyordum. Aslında yeni elbisemi denerken yakaladınız beni. Nasıl olmuş?
Eminim eşiniz çok beğenecektir.
Teşekkürler. Kapıda kaldınız. Buyurun içeriye geçin, konuşalım.
Tabii.
Ah! Merhaba Dirim Hanım. Ay çok güzel elbise, bayıldım.
Sen de mi buradaydın? Geleceğini bilmiyordum.
Ha, benim için de sürpriz oldu aslında.
Geçelim mi?
Tabii. Ben yolu biliyorum. Aa, birini mi bekliyordunuz?
Hayır şekerim. Demir Bey belki açtır diye düşündüm.
Fazla vaktinizi almayalım. Yapılacaklara bakıp hemen ofise dönmemiz lazım.
Çok ince düşünmüşsünüz. Demir Bey de yolda bana ne kadar acıktığından bahsediyordu.
Hadi buyurun o zaman.
Teşekkür ederim. Yemek için birine sözüm var.
Aa, çekinmeyin Demir Bey. Bu da iş yemeği sonuçta.
Lütfen beni kırmayın. Hem yiyelim hem konuşalım. Buyurun.
Buyurun Selin Hanım.
Aa, yok yok, ben tokum. <laughs> Ben yukarı çıkıp notlarımı alayım.
Selin Hanım, sonra hep birlikte bakardık.
Aa, yo yo yo. Ben evi zaten biliyorum. Ayrıca tek başıma daha hızlı olurum. <laughs> Siz keyfinize bakın.
Harika.
Selin Hanım.
Yanınızda elemanınızı getirmeniz gayet güzel olmuş. Bırakalım kızcağız işini yapsın. Böylelikle geç kalmamış oluruz.
Siz rahatınızı bozmayın. Ben yokmuşum gibi.
Acele etme canım. Dikkatli bak. Gereken her şeyi incele.
Size afiyet olsun.
Gidelim mi? Açar mısın?
Tabii.
Sizinle yaptığımız toplantıdan çok etkilendim. Genellikle fikirlerime itiraz ederler. Ama sizin beni anladığınızı hissediyorum.
İşimizin önemli bir parçası.
Birlikte çalıştığım insanları tanımak benim için de çok önemli. Bu yüzden sadece şirketin başındaki kişiyle görüşürüm. Bu yemeği sizi daha yakından tanımak için istedim.
Bu ne ya?
Dilerseniz özgeçmişimi gönderebilirim size.
Çok şakacısınız Demir Bey. Ben daha kişisel şeylerden bahsediyorum. Mesela bekar mısınız Demir Bey?
Ay Demir, yüzünün halini görmek için neler vermezdim.
Hı hı. Pardon. İner misin artık aşağı?
Yok öyle şey Demir Efendi. O kadar söyledik dinletemedik. Kendin gör şimdi.
Yemiyorsunuz, beğenmediniz mi?
Ha yok, açıkçası ben aç değilim. Çok affedersiniz.
Dirim Hanım'la yalnız kalabilecek kadar profesyonel olduğunuzu düşünüyorum Demir Bey.
Varaklı aynayı yatağın üstüne asma fikrinize bayıldım. Her gece yatağa uzandığımda aklıma siz geliyorsunuz. Çok heyecan verici bir fikir.
Tavana iyi sabitlemek lazım. Bir kaza olsun istemeyiz.
Yemeğimiz bitsin, yatak odasına geçeriz, iyice incelersiniz.
Çok affedersiniz, sürekli bölüyorum ama bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Müsaade eder misiniz?
Elbette, nasıl olsa daha buradasınız.
Teşekkür ederim. Selin. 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 Selin.
Ay inanılır gibi değil. Bu kadının zevksizliği kusursuz. Ay hiç sekmiyor. Bu ne ya? Güllü koltuk mu olur? Saçmalık. Şöyle evim olacak, böyle mi döşeyeceğim ben?
Ne yapıyorsun Selin burada? Niye aşağı gelmiyorsun?
Özel konuşmalarınızı bölmek istemedim. Dirim Hanım'ın seni daha iyi tanımasına mani olmak hiç istemem.
Sen bizi mi dinliyordun? Bana söylediklerini duydun ve aşağı inmedin mi yani?
Ama sana müşterilerin üstünde cazibeni kullanman çok yanlış demiştim. Kendin kaşındın.
Hemen aşağı iniyoruz. İkimiz birlikte. Ağzını bile açmıyorsun. Veda edip hemen buradan gidiyoruz. Ha, çabuk.
Ama benim işim daha bitmedi.
Ben bitti diyorum.
Tamam patron.
Hadi hadi.
Tamam tamam.
Ah Demir Bey, nerede kaldınız?
Kusura bakmayın, beklettim.
Halledebildin mi canım işlerini?
Evet. <laughs> Üst katlar bitti. Gereken bütün detayları not aldım. Artık benim işim bittiğine göre ben gidebilirim.
Ah süper. Hemen dönüp çalışmaya başla sen. Biz de Demir Bey'le kalan detayları hallederiz.
Öyle olmaz Selin Hanım. Birlikte geldik, birlikte döneceğiz.
Aa, yo yo yo, ben bir taksi çağırırım.
Demir Bey, Selin Hanım'ı benim şoförüm de bırakabilir. Ben haber vereyim.
Aa, yo yo, hiç gerek yok. Ben kendim hallederim.
Halledemezsiniz Selin Hanım. Bundan sonraki toplantıya da birlikte gidecektik hatırlarsanız.
Başka toplantınız mı vardı?
Kusura bakmayın. Siz bugün acil davet edince diğer toplantıyı 2 saatliğine kaydırmıştık. Selin Hanım da bütün notlarını aldığına göre biz kalanına ofiste devam ederiz.
Ama olmadı böyle. Daha göstereceğim yerler vardı.
Bir dahaki sefere daha kalabalık bir ekiple gelip bütün detayları en ince ayrıntısına kadar çözeriz. Siz hiç merak etmeyin. Çok teşekkürler. Yalnız bir çantamı alıp hemen geliyorum.
Dirim Hanım, siz gerçekten çok zevkli bir kadınsınız. Yatak odasındaki leopar detaylarına bayıldım.
Selin Hanım, şimdiden geç kaldık bile. Buyurun. Çok teşekkürler. Hiçbir şey söyleme. Sadece arabaya bin. Tamam. Hiç gülme Selin. Bu yaptığın var ya çok çok kötüydü Selin. Gülme.
Çok şakacısınız Demir Bey.
Bekar mısınız Demir Bey?
Daha devam edecek misin?
Ben de tam elbisemi deniyordum. Güzel olmuş mu Demir Bey?
Ya yapma şunu lütfen Selin. Vallahi tüylerim diken diken oluyor ya.
Ya beni oraya hiç götürmeyecektin. Şimdi elime düştün işte. Bu şakalar hiç eskimez. Sabah akşam sana dirim taklidi yapacağım.
Bir an aşağıda beklerken ne düşündüm biliyor musun?
Ne?
O kadını bilerek başıma sardığını. Beni yıldırıp Artemim'den gönderebilmek için o kadını kasıtlı olarak başıma sardığınızı. Selin?
Öyle zaten. Şaka yapıyorum Demir.
Çok güzel şakaydı. Bravo.
Ne yapardın? Yani gerçekten öyle bir şey yapmış olsak.
Hayal kırıklığına uğrardım. Daha zekice bir plan yapmanızı beklerdim çünkü. Tamam, o kadın zor bir müşteri ama bu kadarının beni kaçırmaya yeteceğini ummanız çok çocukça olurdu.
Tabii canım. O kadar da değil. Ayrıca dirimi sen sardın başına. Öyle yatağın üstüne ayna koyalım. Şöminenin ateşinin yansımaları falan. Kadının zaten bir yarım aklı vardı, onu da sen aldın.
Ay aman aman, uğraşılmaz onunla. Zorlamamak lazım. Yalnız evi dediğin kadar zevksizmiş.